Merhaba, ben Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Yönetimi UNCW bölümünden bu sene mezun oldum. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin avantajlarından bahsedecek olursak, bir kere sunmuş olduğu farklı ve birbiriyle bütün olan ders seçenekleriyle bizlere gerçekten hem iyi bir network, hem iyi bir vizyon, hem de kendimize daha kolay bulmamıza yardımcı oluyor. İş hayatında atılırken de bunun gerçekten faydalarını gördüğümü söyleyebilirim. Kendi bölümümden bahsedecek olursam, normalde işletme fakültesinde 3. sınıfta uzanım alanlarımızı seçerken biz 4. sınıfta Amerika'da uzanım alanımızı seçiyoruz. Normalde 4 adet uzanım alanı seçeneğimiz varken 4. sınıfta Amerika'da bize 12 tane uzanım alanı seçeneği sunuluyor. Marmara İşletme Fakültesi'nin böyle bir avantaj sağladığını da söyleyebilirim. Hepinize şimdiden bol şans ve başarılar diliyorum.
Merhaba, Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü mezunuyum. İşletme çok kozmik ve rekabetin çok fazla olduğu bir alan. İçinde birden fazla bölüm barındırmaktadır. Bunlar muhasebe ve finansman, yönetim ve organizasyon, karar bilimleri ve pazarlama olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Çok şanslısınız. Üniversite tercihiniz son tercihiniz değil. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde 2 yıl eğitim aldıktan sonra bir tercih hakkınız daha oluyor ve bu tercih hakkınız tamamen sizin ilgilendiğiniz alan ile ilgili oluyor. Ayrıca İşletme Fakültesi içinde birden fazla kulüp barındırıyor ve kulüpler sayesinde iş hayatına küçük de olsa adımlar atmamızı sağlıyor. Bu kulüpler sayesinde takım çalışması nasıl yapılır? Bir ekipteki görev dağılımı nedir? Bir proje yönetimi nasıl olur? Bunun gibi birçok sorunun cevabını bulma fırsatı buluyoruz. Bu kulüpler sayesinde de iş hayatına hem de kişisel gelişimimize katkı sağlıyoruz.
Ben Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Yönetimi UNC Wilmington mezunuyum. Yani ben 3 senemi Marmara Üniversitesi'nde, 1 senemi de University of North Carolina Wilmington Üniversitesi'nde tamamlama fırsatına sahip oldum. Bu bölümün avantajlarına gelecek olursam normal bir işletme öğrencisine göre daha fazla bölüm olanağı var. Yani normalde Marmara İngilizce İşletme öğrencisi 4 ana branştan birisini seçerken siz 12 branştan birisini seçme fırsatına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda normalde İngilizce işletme öğrencilerinin almadığı dersleri de görüyorsunuz Marmara'da. Ve son olarak da Amerika'da üniversite bitirdikten sonra bir sene çalışma hakkına sahip oluyorsunuz. İki üniversite diplomasıyla da bölümünüzü bitirmiş oluyorsunuz.